My Life TV.
Değerli hocam, seyircilerimizden ilk programımızdan sonra birçok soru aldık. Mesela altını ıslatan, ağlayarak, tepinerek bir şeyler isteyen ve birçok davranış bozukluğu gösteren çocukların ebeveynleri bizlere şu soruyu yönelttiler. Sizlerden şu konuda bilgi almak istiyorlar. Bunların temeli nedir? Ebeveynlere, anne babalara ve çocuk yakınlarına düşen görevler nelerdir? Sorumluluklar nelerdir? Bu tip sorunlarla baş etmek için hani bunun bataklığını kurutmak istiyorlar. Bu sorunları çözmek, sizler gibi olmasa da bilgilenmek istiyorlar. Buyurun.
Evet, burada belki direkt akademik bilgi vermemiz doğru olmayabilir ama herkesin anlayacağı dilden bir şeyler söylersek herhalde daha yararlı olacağını düşünüyorum. Öncelikle ebeveyn eğitimi. Şuradan yaklaşırsak, sorunlu çocuk yoktur. Sorunlarını çözmeyi bilmeyen anne baba vardır. Yani tamamen bilgiyle alakalı. Çocuk psikolojisini yeterince, gelişim psikolojisini yeterince bilmedikleri için, hangi dönemlerin ne kadar kritik olduğunu bilmedikleri için isteyerek değil ama bilmeden iyi niyetle bir sürü hata yapmak zorunda kalıyorlar. Özellikle diyelim ki ağlayarak istediğini her şeyi yaptırmaya alışmış bir çocuk, 5, 6 ya da daha fazla yaşında olan bu çocuğun asıl sorununun ebeveyn eğitiminin yeteri kadar olmamasından kaynaklı. Eğer çocuk doğduğu andan itibaren ağlamanın bir dil olmadığını, çocuğu yedirip, içirip, sevip, okşayıp bir tür biyolojik saat ayarlaması yapmak gibi ve ağlamanın bir dil olmadığını çocuğa doğduğu gün öğretmek zorundayız. Yatıracağız ve çıkacağız. Çocuk o gün ağlayarak hiçbir şeyin olmayacağını öğrenmesi lazım. Doğru yaklaşım başlangıç olarak böyle olmalı. Ama her ağlanıldığı zaman kucağa alınan ya da istekleri yapılan bir çocuğa neyi öğretmiş oluyoruz? İsteklerini ağlayarak elde edebilirsini öğretmiş oluyoruz. Eğer diyelim ki 3 yaşında ya da 4 yaşındaki bir çocuk 365 çarpı 3 ya da 4 diye baktığınız zaman 3 yaşında olan bir çocuk bile 1000 sıfırı öne geçmiş oluyor. Yani 1000 kere kendi doğrusunu sürdürmek için elinden geleni yapmaya devam ediyor. İkinci bir hata, özellikle 2,5-3 yaş aralığında çocuk gelişim psikolojisinde her şeye gücü yeterlilik diye bir kuralla doğar çocuk. Yani bu nedir? İstediğim her şeyi yapabileceğine olan bir inançla doğar, bir duyguyla doğar. Biz bunun 2,5-3 yaşına örneğin istediği herhangi bir şeyi yapamadığı zaman kendisini yerden yere atıp ya da ağlayarak o yapmak istediği şeyi yaptırtmaya çalışır. Eğer biz orada şu hatayı yaparsak, örneğin şu masaya çıkamadığı zaman yere atıp tepinip ağlamaya başladığı zaman biz o çocuğu kaldırıp sadece iyilik adına bile olsa ya da susturmak adına bile olsa o çocuğu bu masaya çıkartırsak çocuğa şunu öğretmiş oluyoruz. Her şeye gücü yeterlilik kuralını ağlayarak istediğin her yaş grubuna doğru taşıyabilirsini biz çocuğa deklare etmiş oluyoruz. Çocuğun asıl ağlamasının ya da kendisini yere atmasının sebeplerinden birisi, en önemlilerinden birisi bu. Yapma dediğimiz her şey çocuk için aslında kendini, kafanı yere vurma, saçını çekme, bak beni üzüyorsun, bak canını yakacaksın dediğimiz her şey aslında çocuğa bizim kontrolümüzü verdiğimiz açık noktalarımız haline geliyor.
Peki yapma şeklinde bir emir yerine ne denilebilir?
Örnek devam edelim. Buraya çıkamıyorsan doğa ona şunu hatırlatıyor zaten. Sen henüz küçüksün. Sandığın gibi her şeye gücün yetmiyor. Ya bir yol bulacaksın ya büyümeyi bekleyeceksin. Bizim araya girmemiz gerekmiyor. Engelleyen ben değilim. Engelleyen ben miyim? Hayır. Çocuğu kendi doğasıyla ve kendi olayıyla baş başa bırakmak zorundayız. Çocuk onu kabullenmek zorunda. Ya bir yol bulacak ya da ağlamaktan vazgeçecek. Hı?
Yani bazı çocukların cetvelle ebeveynlerini ölçtüğünü görüyoruz. Yani 5. ağlamasında ya da ağlamanın 8. dakikasında işini yaptırabildiğini görüyoruz.
10. ağlama, 15. ağlama, belki 2 saat sabredip 3. saat tekrardan onu çocuğun istediğini yaptıkları zaman ya da azarlayıp ondan sonra da neden azarladım diye üzülüp tekrardan çocuğa gelip bir tür özür dilerim, sen haklısın, ağlamaya devam et diyoruz. Ya da kendini yerden yere atmaya devam et diyoruz. Eğer yanlışlıkla şiddet uygulamaya başlarsak çocuğa, bu sefer çocuğun psikolojisi başka bir anlamda da bozulmaya başlıyor. Alt ıslatma gibi, uyku bozulması gibi. Çocuğa şunu, eğer bir davranışını değiştirmek istiyorsak çocuğa, sevgiyi hiç kullanmadan seni çok seviyorum ama senin örneğin yemek seçme davranışından hiç hoşlanmıyorum. Seni çok seviyorum ama ısrarcılığından ve ağlamandan hiç hoşlanmıyorum. Neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu çocuğa önce bizim öğretme zorunluluğumuz var. Öğretmediğimiz bir şeyi çocuktan isteme hakkımız var mı Ekrem Bey?
Yok.
O zaman ebeveyn olarak bizim önce çocuklara doğru nedir, yanlış nedir öğretmemiz lazım. İnanın Hayırı bilmeyen bir çocuğu sokağa nasıl çıkaracaksınız? Dur dediğim zaman durmayan bir çocuğu sokakta nasıl kontrol edeceğim? Kelimelerin değersizleştiriyoruz. Bunu yapmamamız lazım. Çocuğa kelimeleri net bir şekilde dur dediğim zaman dur, gel dediğim zaman gel. 10 kere gel demek zorunluluğum yok. O zaman lastik gibi uzatmayı, 10 dakika sonra gelmeyi ya da ebeveynden gerçekten bir tepki, sert bir tepki geleceğini anladığı zaman çocuk harekete geçmeye başlıyor. Bunu sağlayan da yine dediğim gibi kelimeleri lastik gibi uzatan, değersizleştiren ve çocuğun 5 dakika, 10 dakika gelmemesini gerektiren yine ebeveyn oluyor. Burada ciddi bir şekilde çocuk sahibi olmadan önce ya da evlenmeden önce muhakkak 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 bir ebeveyn eğitimi yapılmalı. Ondan sonra sanıyorum evliliğe izin verilmeli. Yoksa herkes çocuk doğuruyor. Hı? Herkes çocuk yapabiliyor. Peki neyi nasıl öğreteceğimizi, özellikle bu 2-6 yaş gibi bir mucizevi dönemi, inanılmaz, her şeyi öğretebileceğimiz bir dönemde sadece çocuğu yedirip içirmek, hı? Ve çocuğa televizyon açmak, oyuncak seçimi bile doğru olmadan sadece anne babanın kendi kafasındaki doğrular ve yanlışları çocuğa empoze etmesi. Eğer hasbelkader anne çok fobik bir davranışa sahipse çocuk da aynı fobileri alacak demektir. Yani aslında çocuk bir kamera, önüne ne koyarsan onu alacak. Ama biz ne koyabiliyoruz önlerine? Biz özellikle okul öncesi eğitimi hiçe sayıp sadece çocuğu evde tutmakla, televizyonu açmakla, geçiştirmekle, ötelemekle bu şekilde vakit geçiriyoruz. Sonra sağlıksız bir toplum kendiliğinden geliyor. <laughs> Eğer sizin anneniz çok korkaksa, köpekten korkuyorsa sizi köpeğe yaklaştırmayacak ve her köpeği gördüğü zaman aman oğlum diyecek. Ve aman dediği şeyin neden olduğunu çocuk bilmeden o da aynı şekilde kopyalamaya başlayacak. Eğer sağlıklı bir toplum istiyorsak önce ebeveynlerimizi iyi bir anne baba eğitiminden geçirmemiz lazım, bilgilendirmemiz lazım. Aksi halde sonuçlar istemediğimiz yönlere doğru gidebilir.
Peki koruyucu hekimlikteki eğitimler aynı şekilde koruyucu psikolojik danışmanlık, destek ve eğitim şeklinde verilebilir mi? Bunun için sivil toplum örgütlerine, yerel yönetimlere, ailelere düşen, fertlere düşen görevler nelerdir?
Vallahi şimdi hocam İskandinav ülkelerinde özellikle uygulanan bir uygulama, bir anne baba, anne ya da hamilelik testi yaptırdığı andan itibaren kontrol altına alınıyor ve varsa babasıyla birlikte, yoksa 15 gün temel eğitime alınıyor.
Ondan sonra eve bir hafta bir hafta hemşire gönderiliyor. Çocuk neden her ağladığı zaman kucağa alınmaz? Çocuk gazı nasıl alınır? Çocuk altı bir nasıl değiştirilir gibi bir bilgilendirme, bir haftalık pratik bir deneyim. Sonrasında da sürekli danışabileceğiniz bir danışma hattı şeklinde çalışıyorlar. Neden biz de aynısını yapmayalım ki? Yani evlilik, evlendirme daireleri eğer yerel yönetimlere aitse evlendirmeden önce, evlenmeden önce nasıl bulaşıcı hastalığımız olmadığına dair bir rapor getiriyorsak, evet, önce sağlıklı bireyler olmalı ki sağlıklı çocuklar olabilsin. Hem bu arada gerçekten kişilerin psikiyatrik tarama testlerini alıp bunların olabilecek risklerini görebilmeliyiz, önlem alabilmek için. Ve artı bir de ona gerçekten anne baba eğitimi yaptırırsak, kısa da olsa yaptırabildiğimiz kadar bir ön bilgilendirme ya da bilginin ne kadar değerli olduğunu, bilgisiz çocuk yetiştirilemeyeceğini umarak sadece kendi doğrularıyla çocuk yetiştirilemeyeceğini öğretsek bile bu da çok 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 önemli bir sonuçların değişmesine yardımcı olacağından eminim.
Anladığım kadarıyla hani çocuklarımız bizim değerli seyirciler yazboz tahtası değildir diyor Ahmet Bey. Bunun için yerel yönetimler ve ebeveynler hatta anne baba olmadan önce yerel yönetimlerin desteğiyle psikolog ve pedagoglar ve çocuk gelişimcileri, eğitimcileri tarafından eğitilirlerse devam eden hani bulaşıcı bir hastalık gibi devam eden psikolojik ve psikiyatrik sorunların gelecek nesillere bulaşmaması adına olabildiğince koruyucu psikolojik tarama ve desteğin ve eğitimin çok rahatlıkla verilebileceğini anlamış bulunmaktayım. Seyircilerim de umarım bunun heyecanını yaşıyorlardır.
My Life TV.